Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni bir oyunun demosuyla karşınızdayım. Efendim, TRANSIENCE diye okunuyor. Geçicilik oyunumuzun ismi. Bir demo bu. Demosunu oynayacağız. Steam'in Next Fest şeyinde, demo festivalinde bir oyunu daha deneyimlemiş olacağız. Şimdi New Game diyemiyoruz. Önce ayarlardan bir gameplay ile ilgili bakılması gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Sesle ilgili müzik kısmına geliyorum ve müzik kısmını birazcık düşürüyorum. Evet, bayağı bir düşürdüm. Güzel. Grafiklere bakıyorum. Grafiklerde VSync açık olsun. Kırılmalar olmasın. 1920 demiş ama ben 4K'da oynamak istiyorum. Yüksek çözünürlük olmasına gerek yok. Orta seviye olsa olur. Şu da orta seviye olsa olur. Şurada 60'a indiriyoruz. Tamam. Tamamdır. Evet, kabul et. Şu an ayarlarımızı yaptık. Geriye dönebiliriz. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Tamam. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ne anlatıyormuş bu oyun bize? Ne gösteriyormuş? Yine her zamanki gibi hiç bilmeden oyuna daldım. Demosu üzerinden oyunumuzu oynayacağız efendim. Menüyü kapayalım. Burada çeşitli silahlar varmış. Bu silahlardan istediğimizi alabiliyor muyuz? Tamam. Şunu alabiliyor muyuz mesela? Bu iyidir be. İkinci silah var mı? İkinci silah elimizde. İkinci silah olarak da şunu alalım. Neymiş bu? MP5'miş. M5'miş efendim. Bunlar fullmuş. Fullmuş. Fullmüş. Şuradan alınacak şeyler var mı diye bakıyorum. Evet, kurşunlarımız full. İkinci silahımız şu. Ha, ikinci silah şeyi alamamışız. Okey. Direkt oyuna girmek istiyorum. Mekanlar fena gözükmüyor. Sizce nasıl? Bence iyi duruyor. Kapıları açamıyoruz. Şu şekilde sağ sol eğilebiliyormuşuz. Q ve E tuşlarıyla eğilme durumumuz var. Burada bir wishlist koymuşlar. Şurada mezun olmuş bir adamın fotoğrafını koymuşlar. Büyük ihtimal oyun yapımcısı. Silahın detaylarıyla ilgili bilgi veriyor bize falan filan. Bu neymiş? Ölüm o evi, ofis, laboratuvar. Hoş geldin. Patlayıcı matlayıcı al kullan diyor. Kullanalım. Her yere silahların şeylerini koymuşlar. Şu animasyon fena değilmiş. Zınk diye şimdi kafayı indiriyorum böyle. Adamlar diyor ki biz güzel bir FPS oyunu hazırlıyoruz. Anladığım o. Peki bu hangi tuşla, bir dakika, hangi tuşu basmamız gerekiyor? Tab mı? Shift mi? Hayır, Shift değil. Start tuşu hangisi oğlum? E kullanamıyoruz. F'tir herhalde. Heh. He, başlayacağız. Şimdi başlayacağız. Tamam.
Tamam kardeşim. Sonra şuradan biraz daha kurşun alabiliyor muyuz? Bu silahı deneyimledik. Yani bu silahı deneyimlemek çok da mühim bir şey değil benim için. Uuu, ne şey yapıyormuş. Bak dümdüz atış edeceğim şimdi. Amma yukarı doğru gidiyor be. Şunu deneyelim. <laughs> Tepeye kadar çıktı. Şu Glock'u deneyelim. Tamam. Bu biraz daha az sekiyor. Şu nasılmış? Abi hepsi sekiyor. Pompalıyı deneyelim. Hepsi yukarı doğru sekiyor abi. Yapacak bir şey yok. Şununla gidelim şimdilik. Şurada kurşun alabiliyorduk değil mi? Alalım. Kurşunumuzu fullledik. Herhangi bir kapı açılsa da acaba şeye gitsek. Birkaç kişiyle çatışsak falan. Hani öyle bir şey yapsak. Ona izin vermiyor oyun şu an. Demosunda sadece burada mı gezebiliyoruz? E hadi öyle olsun bakalım. Heh. Buraya giremiyoruz. Buraya girmemize gerek de yok zaten. Bizi oyuna başlat abi. Aynen öyle. Çatışmaya girelim. Kill House. Nereden giriyor buraya? Şuradan.
Look at this little come out, come out, pussy, do some fucking rat. Buddy down. <laughs> Trapped like a fucking rat. Enemy over here. Got a man down over here.
Abi bunlar ters duruyor. Allah.
Fuck, I'm empty. Damn it, friendly down. Enemy right there. Swap it.
Ne oluyor be? Arkamızdan mı ateş ediyorlar? Burası boş bir oda.
Right there, I see him.
Oo, direkt indirdiler. Bu oyunda olayı buymuş. Çok çabuk öldürebiliyorlar seni. Keşke silah böyle şey falan takabilsek. Tamam kardeşim, anladık. Ama ben silahı ıvır zıvır da takabilmek istiyorum be. Şuna mesela. Ama buna bir ıvır zıvır takamıyor muyuz? Güzel. Mesela scope falan takamıyor muyuz buna? Dürbün, ıvır zıvır, susturucu vesaire. Sadece kurşunlar var etrafta. Demek ki takamıyoruz. Şuradan bir daha deneyelim aynı bölümü. Buradan gidemiyorduk. Şuradan bir de. Heh. Burayı açabiliyor muyuz bu kapıyı? Demo olduğu için galiba bize şey vermiyor.
What could that have been?
Oyun başladı.
All dug in with... What are you gonna do now? What are you gonna do now?
Seslendirmeler çok fena.
They got one of our guys! You're going down, bitch!
Küfretmeyin lan. Ha, gördüm.
Time is up, mother. Friendly down! Found it!
Allah.
God damn it. What? Ah! Reloading! Right there!
He. Ne yazık ki silahlarımız şey değil. Bence pompalıyla gidelim. Pompalıyla burada daha çok iş yaparız. Yakın mesafe ya. Pompalı daha mantıklı. Şarjörü doldur kardeş. Tamam. Bir de pompalıyla deneyeceğim. Keşke burada bir yerde susturucu falan da takılabilse ya. Yok mu öyle bir şey? Yok. Öyle olsun.
What was that?
O neydi diyorlar.
Stop for a second. I heard something.
Bir şey duydum galiba diyor. He, böyle sessiz yürüyoruz. Eğilerek yürüdüğümüzde sessiz oluyoruz.
Where was that? Shh, I heard something. What the hell was that? What the fuck?
Neydi öyle diyor. Seslendirmeler iyiymiş ha.
Hey, I heard something. I see me. Fuck!
Allah.
Do something now! They got one of the guys! I need to reload.
Lan.
Right there. I see it. What?
Lan ateş edemiyorum. Şarjörü değiştiremiyorum. Aa, çok sinir bozucuydu. Neyse. Tamam kardeşim. Çıkalım. Menüye gelelim. Evet. Oy. Gerdi de biraz. Seslendirmeler çok sinir bozucuymuş. Ya sinir bozucu derken iyi anlamda. <laughs> Şuradan setting diyorum. Sesler. Ana ses. Tamam. Sesi bir kapayalım. Evet. Oldukça yani ilerleyen zamanlarda oyun çıktığında bir de böyle birebir kapışmaların olduğunda güzel bir oyunla karşılaşmış olabiliriz şu an bence. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gördüğünüz şeyler hoşunuza gitti mi? Çok konuşacak bir şey yok. Hani bir çeşit Rainbow Six gibi ya da Counter Strike gibi bir oyun. Birinci kamera bakış açısına sahip. İşte çeşitli silahlarla çatışmalara gireceğimiz, dar alanlarda kapışmalara gireceğimiz bir oyuna benziyor.
Şey ne olacak bilmiyorum. Hani bir hikayesi olacak mı? Single player olarak mı ilerleyecek yoksa daha çok multiplayer, hani birbirimize kapışacağımız arenalar mı olacak? Onu henüz bilmiyorum ama burada şu an için View Game kapalı zaten. Kill House diye bir şey koymuşlar. Bu sadece bizim oyunu denememiz için koydukları bir kısım. Büyük ihtimal lineer bir hikayesi olacaktır. Kısa da olsa. Ama beni daha çok cezbeden bunun multiplayer olabilecek olması. Hani biraz da silahları, ekipmanlar üzerine ekstra bir şeyler takılabildiği takdirde red dot falan, işte ne bileyim scope falan bir şeyler takıldığında ya da susturucu olduğunda mesela arkadaşlarınızla birlikte bu tarz bir görüntüsü de fena değil. Oynanış güzel olabilir diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Fikirlerinizi aşağıya yazarsanız sevinirim. Bir demonun daha burada sonuna geldik. Başka demolarla devam edeceğiz. Denemeye devam edeceğiz Steam Festivali'nde. Ama şimdilik bu demo için bu kadar yeterli. Zaten hani daha fazla bir şey yok. Size belli silahlar veriyorlar. Bir alanda birkaç tane düşmana karşı çatışmanızı istiyorlar. Başka bir şey şu an için sunmuyor oyun bize. Bir de düşmanlar şey değil. Hani ateş edip bir yerde pusup beklemiyorlar. Üzerinize doğru geliyorlar. O da hoş olmuş. Bir de düşmanların seslendirmeleri hoşuma gitti. Bir ses duydum. Sen duydun mu falan filan birbirleriyle konuşuyorlar. Sanırım bir kişi seslendirmiş. Hani hepsinin ses tonu birbirine çok yakın. Diğeri de şey diyor, lanet olsun nerede o falan diyor. Sizin ateş etmenizden sonra size sövmeye, küfretmeye falan başlıyorlar. <laughs> O kısım ilginçmiş biraz. <laughs> Güzel olmuş ama yani hoşuma gitti. Oynanış falan keyifli. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.